Fakültelerimizin yıl boyunca gerçekleştirdiği faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçlarının ele alındığı atölye çalışmaları bugün de Tıp Fakültemiz Cerrahi Tıp Bilimleri bölümüyle devam etti. Üniversitemiz yönetimi geçtiğimiz yıl ilki gerçekleştirilen atölye çalışmaları kapsamında bugün de Tıp Fakültemizin Cerrahi Tıp Bilimleri bölümüne bağlı anabilim dalı ve bilim dalı hocalarıyla bir araya geldi. Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, atölye çalışmalarında elde edilen sonuçların yol gösterici rehber niteliğinde olduğunu belirterek hem üretilen hizmet, hem eğitim hem de araştırma kalitesini en yukarıya taşıma noktasında ellerinden gelen gayreti göstermekle mükellef olduklarını ifade etti. Rektörümüz hedefimiz bellidir. En güzel hizmeti ve en iyi eğitim kalitesini sağlamaktır. Atölye çalışmalarını da bu çerçevede yapıyoruz dedi. Daha sonra Cerrahi Tıp Bilimleri bölümüne ait bazı veriler paylaşan rektörümüz, geçtiğimiz yıl yapılan atölye çalışmalarında dile getirilen ihtiyaçların gerçekleşme durumlarının yanı sıra akademik kadro ve yetkinlik analizine ilişkin de bilgiler verdi. Rektör yardımcımız Profesör Doktor Ayşen Apaydın'ın akademik kadrolar konusunda sunum yaptığı toplantıda Tıp Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zehra Aycan, dekan yardımcıları, başhekimler, anabilim dalı ve bilim dalı başkanlarıyla fakülte sekreteri sırayla söz aldı. Toplantıda yıl boyunca gerçekleştirdikleri akademik ve idari faaliyetleri anlatan konuşmacılar öncelikli ihtiyaçlarını dile getirdiler. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz, genel sekreterimiz ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda anket yapılarak katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanlar belirlendi. Tıp Fakültemiz atölye çalışmaları Temel Tıp Bilimleri bölümüyle devam edecek.